Evvel zaman içinde memleketin birinde 90 yaşlarında fakat çok dinç ve genç görünümlü bir adam yaşarmış. Çevresinde bulunan herkes ona çok özenir ve sorarlarmış bu gençliğin sırrı nedir diye. İhtiyar delikanlı güler geçermiş her soruldukça bu soruya. Ama sorular sık, soranlar çoğaldıkça cevap vermek vacip olmuş sanki. Düşünmüş nasıl anlatırım bu sırrımı kolayca herkese diye, sonra karar vermiş tüm meraklıları yemeğe davet etmeye. Herkesi yemeğe davet etmiş ve demiş, bu davette size sırrımı açıklayacağım. Herkes merakla davete gelmiş. Yemekler yenilmiş, içilmiş, sohbetler edilmiş, vakit iyice gecikmiş. Ama gençlik sırrı ile ilgili tek kelam edilmemiş. Herkes konu ne zaman açılacak diye merak ederken adamcağız huri gibi sevimli hanımına seslenmiş. Hatun, şu kilerden bir karpuz getirir misin bize, sana zahmet. Hanım hemen doğrulmuş, kilere giderek kaşla göz arasına bir karpuz getirmiş. Adam karpuzu şöyle eliyle bir vurmuş tık tık diye, sonra da bu olmamış hanım, güzel çıkmayacak, başka bir tane getirir misin sana zahmet demiş. Hanım onu da götürmüş, bir tane daha getirmiş. Adam onu bir daha yoklamış, yine beğenmemiş. Hanım, sana yine zahmet olacak ama bu da olmamış, başka bir tane getirir misin demiş. Baş kes demiş. Bu böylece 4 sefer daha tekrarlanmış. Dedemiz 5. de karpuzu beğenmiş ve karpuz kesilmiş. Misafirlere ikram edilmiş. Herkes karpuzunu afiyetle yerken bizim dedecik sormuş. Arkadaşlar işte benim gençliğimin sırrı burada. Anladınız mı? Herkes şaşkın şaşkın birbirinin yüzüne bakmış. Kimse bir şey anlamamış. Aman dede demişler, nerede? Anlamadık biz bu işin sırrını. Getiriyordu. Bir kere bile aman be adam deli misin nesin, şu tek karpuzu ne taşıttırıyorsun bana demedi. Beni sizin önünüzde mahcup duruma düşürmedi. İşte bütün gençliğimin sırrı budur. Ben gençliğimi hanımıma borçluyum. Biz birbirimizi hiç başkalarının önünde zor duruma düşürmeyiz. Aile içindeki her şeyi kendi içimizde hallederiz. Kimseye yansıtmayız. Hep birbirimize destek olur, dert ortağı olur, yardım ederiz. Birbirimizle ilgili olan problemleri yine birbirimize anlatırız. İyi kötü her olayı birlikte yaşarız demiş.
Mesut bir evliliğin reçetesi gayet basittir arkadaşlar. Birbirimize karşı nazik davranmak. Sevginin kıymetini bilmek dileğiyle Sokak Çocuğu hikaye keyfini sundu.